Geliniz sabah namazının adını hicret namazı diye değiştirelim. Sabır namazı diye değiştirelim. Çünkü bugünkü hicretimiz yataktan seccadeye geçmek oldu. Asıl akşam büyük bir toplantı yaptıysak, İslam'ı konuştuysak, vatan millet edebiyatı yaptıysak akşam, o gün sabah namazını daha titiz kılalım. Sahtekar olmamak için. İslam sabah namazı dinidir. Akşam sabah namazını konuştuk, sabahleyin namazı olmadı. Böyle demesindense meleklerin, akşam konuştuğumuz dinin cihadında eksiklik yaptık, gücümüz yetmemişti, namazında eksiklik yapmadık olur. Fiili hicret yapmış oluruz. Ve diyelim ki, sabah namazı sadece bizim için sabah namazı değil, hayat yörüngemizdir. O güne nasıl başladığımızın işaretidir o. Yörüngemiz sabah namazı olduğu sürece Allah'ın izniyle, rahmetiyle, lütfuyla iyi yoldayız demektir. Kardeşlerim, bir yılda 365 gün var. 365 kere Allah'ın yörüngesinde olan mümin biiznillah cennettedir. Allah'ın yardımı onunla beraberdir. 365 kere hizada olması gereken bir vagon 300 kere raydan çıktıysa bu yolculuk nasıl gider? Hep sen raya taşımakla geçireceksin ömrünü. Yol bitmez ki böyle. Sabah namazı kılalım demiyorum kardeşlerim. Bunu Müslümana söylemek ayıptır diye de düşünüyorum. Sabah namazlı bir hayat başlatalım. Yörüngesi sabah namazı olan günler başlasın evimizde. Hesabımız, kitabımız sabah namazı üzerinden olsun.